Mustafa biz bunları saklayacağız. Mustafa da bulacak. Bir sıcak buz oynayacağız. Onun için o yüzden kazanırsa ona bir ödül vereceğiz.
Evet, şimdi Mustafa dışarıya çıkacak. Fatma Nur'la biz bu süper kahramanlar saklayacağız.
Evet.
Mustafa gelecek, sıcak soğukla bulmaya çalışacak. Kapıyı kapat Mustafa. Oradan uzaklaş Mustafa. Şimdi Fatma Nur bir tanesini oraya koymaya karar verdi. Yavaş ama yavaş. Sesten anlarsın. Çok yavaş. Yavaş. Evet. Gel. Bir tanesini oraya koyduk. Bir tanesini iyi düşün Fatma Nur. Nereye koyalım? Nereye koyabiliriz? Şuraya koysak mı? Dur bakalım. Nereye koyalım? Arkasına mı koyalım? İçi yok onun. O kumbara içi olmaz onun aşkım.
Geleyim mi? Gelme.
Bak böyle kapalı bunun içi. Kumbaranın içine dedi ama içi kapalı. Olabilir, evet. Aferin sana Fatma Nur.
Gelebilirsin.
Evet, şimdi Mustafa geliyor. Yavaş ve sakin bir şekilde biz sana sıcak soğuk. Mustafa, beni bir dinler misin anneciğim?
Efendim?
Yavaş, sakin şekilde. Şimdi buz gibisin.
Bu.
Soğuksun yani.
Tamam.
Topu aramıyoruz Mustafa'cığım.
Evet.
Süper kahramanlar bulacaksın.
Biliyorum.
Hadi bakalım, sıcaksın.
Sıcak.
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 Sıcak, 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 sıcak. Çok sıcak.
Sıcak.
Neyi buldun? Göster bize.
Bunu.
Spiderman'i buldu. Şimdi soğuksun Mustafa.
Aa anne buldum bak.
Buldun mu parçasını?
Evet. Aa burayı yok.
Hayır anneciğim, o iki tanesi düşüyor. Birini bulmuşsun. Çok sıcak Mustafa. Çok sıcak.
Çok sıcak.
Çok sıcak. Buldu mu acaba? Bulamamış. Dikkat et, tabletini düşürürsün.
Bak bak yere koy. Oraya.
Bulamadın mı? Eyvah, çok sıcak ama nasıl bulamadı? Buldu. Neyi buldu?
Bakalım. Hulk. O zaman bir tanesini bulamadım.
Hulk'u da buldu. Son bir tane kaldı.
Ama bir tane daha bir şey saklı. Ama.
Yok, bir tane kaldı.
Evet.
Hadi bakalım, o bir taneyi de buz gibisin şu an Mustafa. Buz gibisin, buz buz.
Buz gibi, buz gibi, buz, buz.
Evin her yerinden top çıkıyor yalnız.
Evet. Çünkü
Az önce top oynadık çünkü, değil mi?
evet.
Sıcak, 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 sıcak.
Sıcak, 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 sıcak.
Eyvah, buldu.
Hadi bir daha oynayalım. Ben saklanmadan Fatma'nı bulsun.
Buldu. Tamam Fatma Nur, şimdi sen çık bakalım.
Hadi çık.
Kapıyı kapat. Şimdi Mustafa saklasın bakalım. Mustafa çok güzel yerlere sakla, tamam mı?
Hadi bakalım. İçine koyuyor. Bakalım fark edecek mi? Ama sığmaz Mustafa. Yukarıya koy. Ora olmadı. Mustafa bence şuraya koy, perdenin altına. Perdenin altına buraya koy, bence fark etmez. Perdenin altına koy. Mustafa karar ver artık. Evet, arkasına koydu televizyonun. Tamam. Hadi bakalım. Kırletin arkasına koy. Dur bakalım nereye koyuyorsun? Çiçeğin içine. Eyvah, çiçeğim kırılıyor. Tamam, bırak artık, görünmez, tamam. Tamam anneciğim. Mustafa hep kırdın çiçeği Mustafa.
Hani görünüyor ya.
Görünmez, anlamaz orada olduğunu, anlamaz. Sen bana güven.
Fatma Nur gelme.
Son bir tane kaldı. Evet. Gelebilirsin Fatma Nur. Hadi bakalım Fatma Nur. Bura bulabilecek mi?
Ben temiz yerlere
Soğuksun Fatma Nur. Çok soğuksun.
buzuz. Hafiften ılıdım.
Sıcak, sıcak.
Sıcak.
Sıcaksın Fatma Nur.
Buldum.
Evet, bir tanesini buldu.
Nasıl gördü?
Hadi bakalım.
Hani diğer evde çok çok kolay yerde ya.
Son iki tane kaldı. Nerede? İki tane kaldı Fatma Nur.
Ha? Koy.
Hadi onu koy masaya. Bulduklarını masaya koy. Spiderman bulundu. Çok soğuksun Fatma Nur.
Ben diğerini nereye koy?
Çok soğuksun.
Hayır.
Sıcak, sıcak, sıcak oldun. Birazcık sıcak. Çok sıcak, çok sıcak. Göremedi. Gördün mü? Ben sana göremez dedim Mustafa.
Bak çanta.
Çantada değil Fatma Nur.
Çanta da değil.
Yardımcı olalım. Sıcaksın Fatma Nur. Çok sıcaksın.
Nasıl göremedi?
Hayır, soğuyorsun Fatma Nur.
Nasıl göremedi? What? Anne bence gördü, bilerek yapıyor.
Bence görmedi. Aa, şimdi gördü. Hulk'u da buldu. Sıra bir tane kaldı, Batman. Onu da bul Fatma Nur hadi.
Soğuksun Fatma Nur.
Ilık.
Soğuk.
Ilık.
Mustafa sen kenara geç anneciğim. Nerede Fatma Nur? Çok soğudun Fatma Nur.
Öyle soğuksun ki dondum yani.
Buz gibisin.
Ilık.
Mustafa kenara geç anneciğim, göreyim Fatma Nur. Evet, ısındın Fatma Nur.
Oralarda değil.
Evet, sıcaksın Fatma Nur birazcık.
Bakma. Orada değil, orada değil, orada değil.
Orada da değil. Çok kolay bir yerde Fatma Nur. Az önce sen de düşünmüştün oraya koymayı, vazgeçmiştin.
Anne söyleme.
Bence bulamayacak. Aa, buldu.
Anne kim daha uzun sürede buldu?
Fatma Nur daha zor buldu. Evet, aferin Fatma Nur'a da Mustafa'ya da.
Ama bir tane.
3 taneydi Mustafa'nın elinde.
Ama biz
Anne senin yazmandan mı koyarlar?
Evet. Bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
bir daha yapalım.
Hoşçakalın.
Bir daha yapalım.